Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde Archicad programında elemanları taşımayı, döndürmeyi, simetrisini almayı ve kopyalamayı öğrenmiştik. Bu dersimizde ise elemanları çoğaltmayı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle ekranıma biraz yaklaşarak bir duvar çiziyorum. Ve duvarımı seçip köşesindeki siyah noktaya tıkladığımda karşıma hareket ettirebildiğim bir palet çıkıyor. Bu palette gördüğümüz taşıma, döndürme, simetrisini alma özelliklerini geçen ders incelemiştik. Bu dersimizde ise buradaki multiply yani çoğaltma özelliğini incelemek istiyorum. Ve buna gelip tıkladığımda karşıma böyle bir pencere çıkıyor. Bu pencerenin görünümü Archicad programınızın sürümüne göre değişebilir. Yani ben Archicad yirmi bir ile çalışıyorum ancak yirmi birden önceki sürümlerde karşınıza çıkan pencere benimkiyle aynı olmayacaktır. Burada karşımıza çıkan pencereden genel olarak elemanları sıralı bir şekilde yatay ve dikey olarak istediğimiz gibi çoğaltabiliyoruz. Bundan cancel deyip çıkıyorum. Bu menüye Archicad programının üst tarafındaki Edit kısmından Move'a gelerek buradaki Multiply seçeneğine tıkladığınızda veya mouse'unuzda sağ tık yapıp aynı şekilde yine Move adı altındaki Multiply'a tıkladığınızda veya Mac bilgisayarlarda Command U, Windows bilgisayarlarda Control U kısa yollarını kullanarak da ulaşabilirsiniz. Açılan penceremizde karşımıza temel olarak taşıma, döndürme, yükseltme ve matrix adı altında dört farklı bölüm geliyor. Bizde şu an aktif olarak gelen taşıma özelliğinin altındaki ilk seçenek seçili durumda. Buradaki ilk seçenek gösterim şeklinden de anlaşılacağı gibi elemanları çoğaltırken aralarındaki mesafeyi ve kopyalanacak eleman sayısını ayarlamamızı sağlıyor. İkinci seçenek sadece kopyalanacak eleman sayısını girmemize izin verirken, buradaki üçüncü seçenek yalnızca elemanların arasındaki mesafeyi ayarlamamızı sağlıyor. Yani ben buradaki ilk seçenek aktifken aşağıdaki Pick Path özelliğini devre dışı bırakıp OK'ye basarsam, duvarıma gelip tıkladığımda artık bunu çoğaltmış oluyorum. Ve buraya iki eleman arası olmasını istediğim uzaklığı girdiğim zaman, mouse'umu hareket ettirdiğimde girmiş olduğum mesafeye her gelişinde artık bu elemanın kopyalandığını görüyorum. Ve istediğim sayıya ulaştığımda komuttan çıkış yapmak için tekrar tıklamam bunun için yeterli. Şimdi yapmış olduğum bu işlemi geri alıyorum ve klavyemden kısa yol kullanarak tekrar aynı menüye geliyorum. Ve buradaki ikinci seçeneğe tıkladığımda karşıma oluşturmak istediğim kopya sayısını ayarlayabileceğim bir alan çıkıyor. Buraya oluşturmak istediğim kopya sayısını girip OK'ye basarak bu pencereden çıktığımda ve elemanımı köşesinden tutup çektiğimde karşıma aralarındaki mesafeyi eşit olarak belirleyebileceğim girmiş olduğum sayı kadar seçmiş olduğum elemanın kopyası çıkıyor. Yine bu elemanlar arasındaki mesafeyi eşit olarak ayarlayabiliyorum. Ve görüldüğü gibi aralarında eşit uzaklık bulunan sekiz tane daha aynı elemanın kopyasından üretmiş oluyorum. Yine bu işlemi geri alalım ve klavyemizden Command ya da Control U tuşlarına basarak çoğaltma menüsünü aktif hale getirelim. Ve bu sefer buradaki üçüncü seçeneğe tıklayalım.
Buna tıkladığım anda görüldüğü gibi bu alttaki seçenek az öncekinden biraz farklı oluyor. Yani bir öncekinde karşımıza çıkan menüde kopyalanacak eleman sayısını girerken şu an bu seçeneği aktif hale getirdiğimizde karşımıza elemanlar arası mesafeyi ayarlayabileceğimiz bir alan çıkıyor. Yine buraya istediğimiz uzaklığı girip OK'ye basarak menüden çıktığımızda ve bu elemanımızı sürüklemeye çalıştığımızda girmiş olduğum mesafe kadar, yani her üç yüz santimde bir elemanımı istediğim yönde kopyalamış oluyorum. Ve ekrana tekrar tıkladığımda komutu tamamlamış oluyorum. Ve yine yapmış olduğum bu işlemi geri alarak ekranıma bir tane daha duvar çiziyorum. Ve çizmiş olduğum bu duvarımı buradaki duvarım boyunca aralarında eşit mesafe olacak şekilde çoğaltmak istediğimde tekrar aynı menüye gelerek bu sefer buradaki en son seçeneğe tıklıyorum. Ve bu alttaki alana oluşturmak istediğim kopya sayısını yazarak OK'ye basıp menüden çıkıyorum. Elemanıma gelip tıkladığımda ve bunu bu duvar boyunca çektiğimde girmiş olduğum sayı kadar elemanımın kopyasının oluştuğunu görüyorum. Ve mesela bu aradaki duvarlarımın olmadığı durumda sadece bu iki duvarımın arasına eşit sayıda parçalar yerleştirmek istediğimde yine aynı menüye geldiğimde yapmam gereken şey az önce tıklamadığım bu eksi birin yanındaki küçük kutuya tıklamak. Ve OK'ye basarak çıktığımda elemanımı bu duvar boyunca sürüklediğimde görüyorum ki çoğaltma işleminden sondaki eleman çıkarılıyor. Yani yine girmiş olduğum sayı kadar istediğim elemanın kopyasını belirlemiş olduğum aralık boyunca çoğaltabiliyorum. Ancak bu sefer belirlemiş olduğum mesafede en sondaki elemanı ArchiCAD benim için otomatik olarak çıkarıyor. Yani eğer iki duvar, iki çizgi veya herhangi iki tane elemanın arasına çoğaltma işlemi yapacaksanız buraya gelip buradaki eksi bir seçeneğine tıklamak işinizi kolaylaştıracaktır. Şimdi ekranımdaki bu duvarları seçip siliyorum ve sürekli olarak ekranıma ard arda birkaç tane duvar çiziyorum. Ve soldaki obje aracını aktif hale getirerek ekranıma bir tane sandalye çiziyorum. Ekrana yerleştirmiş olduğum bu sandalyeyi eğer daha önce çizmiş olduğum bu duvarların etrafı boyunca çoğaltmak istersem, bunun için yapmam gereken şey bu sandalyeye tıklayıp yine aynı menüye gelmek ve burada aşağıda gördüğünüz yanında tik bulunmayan bu seçeneğe tıklamak. Buna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi burada daha önce aktif olmayan bu seçenek aktif hale geliyor. Ve gelip buna tıklayarak buradaki ilk seçeneği aktif hale getiriyorum ve OK'ye basarak çıkıyorum. Ve elemanımın çoğaltılmasını istediğim ize, yani buradaki bağlı duvarlarımın üzerine gelip tıkladığımda karşıma bir referans çizgisi çıkıyor. Gelip elemanımın merkezine tıkladığımda artık bu çizgi üzerinde elemanımı istediğim aralıklarla çoğaltabildiğimi görüyorum. Burada klavyenizden tab'e basarak elemanların arasındaki mesafeyi değiştirebilirsiniz veya kopyalanacak eleman sayısını. Bu şekilde mouse'umu hareket ettirerek seçmiş olduğum iz boyunca aralıkları eşit mesafede istediğim kadar kopya üretmiş oluyorum. Ve komutu bitirmek için ekrana bir kere daha tıklıyorum.
Ve görüldüğü gibi seçmiş olduğum rotama göre elemanlarımın yönü değişiyor. Bunun sebebi buradaki ikinci seçeneği seçmiş olmamız. Yani elemanlarımızın belirlediğimiz ize göre döndürülmesini sağlayan seçenek. Ama bunu bir öncekine getirip tekrar OK'ye basıp menüden çıktığımda ve yine elemanlarımın çoğaltılmasını istediğimizi bu duvarlar boyunca ayarlayıp gelip elemanımın merkezine tıkladığımda ve bunu yine az önceki gibi eşit aralıklarla çoğaltmaya çalıştığımda komutu bitirdiğim zaman tüm elemanlarımın artık ilkiyle aynı yönde olduklarını görüyorum. Çünkü bu sefer elemanlarımızın seçtiğimiz ize göre konumlanması özelliğini aktif etmedik. Bunu geri alıp tekrar aynı menüye geldiğimizde bu en alttaki randomize yani rastgele özelliğini aktif hale getirip yine aynı işlemi tekrarladığımızda artık görüyorum ki elemanlar rastgele bir şekilde dağılıyor. Yani buradaki seçenek daha çok peyzaj çizimlerinde daha organik bir görüntü elde etmek için işimize yarayacak bir özellik. Ve şimdi yine yaptığım bu çizimi iptal edip tekrar aynı menüye gelerek buradaki taşıma komutunun yanındaki döndürme özelliğini aktif hale getiriyorum. Ve bu sefer bu alt tarafta bir önceki menüden biraz farklı olarak Pick Arc yani kopyalama işlemini başlatmadan önce yayı seçme özelliği aktif hale geliyor. Şimdilik bu özelliği devre dışı bırakıyorum ve buradaki ilk seçeneği aktif hale getiriyorum. Döndürme menüsünde de taşıma menüsünde olduğu gibi buradaki özelliklerimiz aynı şekilde çalışıyor. Yani bu ilk seçenekten çoğalttığımız elemanların sayısını ve aralarındaki mesafeyi ayarlarken ikinci seçenekten sadece elemanlarımızın sayısını, üçüncü seçenekten sadece elemanlarımızın arasındaki mesafeyi ayarlıyoruz. Ve bu son seçenektense iki nokta arasına kopyaladığımız elemanları ayarlayabiliyoruz. Şimdi buradaki seçeneği aktif hale getiriyorum ve elemanlarımın her otuz derecede bir kopyalanmasını istiyorum. Bunun için buraya otuz yazıp OK'ye basıp çıkıyorum. Ve karşıma yine döndürme komutunda olduğu gibi bir tekerlek çıkıyor. Gelip bu döndürme işleminin başlamasını istediğim merkez noktamı seçtikten sonra kopyalanmasını istediğim kendi elemanımın merkez noktasına tıkladığımda ve mouse'umu hareket ettirdiğimde artık biliyorum ki her otuz derecede bir benim elemanım kopyalanıyor. İşlemi bitirmek için tekrar ekrana tıkladığım zaman görüyorum ki bu elemanlarımın hepsi aynı yöne bakacak şekilde kopyalanmış durumda. Bunun sebebi aslında az önce taşıma komutunda da gördüğümüz gibi buradaki ilk seçeneğin aktif olması ile ilgili. Yani ben buradaki ikinci seçeneği aktif hale getirip az önce yapmış olduğum işlemi tekrarlarsam artık kopyalamış olduğum her bir elemanım kopyalanma yönü boyunca dönmüş olacaklar. Ve gelip ekrana bir yay çizmek istediğimde ve elemanlarımın da bu yay etrafında konumlanmasını istediğimde yapmam gereken şey aynı menüye gelerek buradaki yayı seçme özelliğini aktif hale getirmek. Bu sefer elemanları rastlantısal olarak kopyalama özelliğini aktif hale getiriyorum ve gelip buradaki yayımı seçerek kopyalanmasını istediğim sandalyemin merkezine tıklıyorum. Ve görüldüğü gibi artık bu yayın etrafında her otuz derecede bir kendi elemanımın kopyasından rastlantısal olarak üretiyorum.
Şimdi ekranımdaki tek bir sandalye hariç geri kalan her şeyi siliyorum. Ve yine aynı menüye giderek taşıma ve döndürme komutlarının ikisinde de bulunan buradaki özelliği incelemek istiyorum. Mesela buradan ikinci seçeneği aktif hale getiriyorum ve buraya çizmek istediğim kopya sayısını yazıyorum. Bunun altındaki özellik ise çizilecek elemanlar arasındaki yatay mesafeyi ayarladığımız bir özellik. Yani mesela ben her üç yüz santimde bir seçmiş olduğum elemanımdan beş tane daha üretmek istiyorum. Ve buradaki tiki kaldırarak OK'ye basıp çıkış yapıyorum. Kopyalamak istediğim elemanın üzerine gelip tıkladığımda ve onu hareket ettirdiğimde görüyorum ki girmiş olduğum sayı kadar, yani beş tane daha bu elemanın kopyasından oluşmuş durumda. Yine bu kopyalanmış elemanlar arasındaki mesafeyi ayarlıyorum ve Enter'a basıp komuttan çıkıyorum. Kat planından baktığımız zaman sanki bir öncekilerle aynı işlemi yapmışız gibi görünse de üç boyuta gelip baktığımda aslında bu elemanların her birinin yatayda ve dikeyde girmiş olduğum uzaklıklar boyunca çoğaltılmış olduğunu görüyorum. Ancak yine de bu elemanların hepsi aynı kat planına çizilmiş durumda. Yani bu elemanlara gelip tıkladığınızda aslında göreceksiniz ki her birinin taban ve tavan yükseklikleri farklı noktalarda bulunuyor. Bunun sebebi ise buradaki özelliğin aktif olmaması. Yani ben ekranıma gelip sıfırdan diyelim ki dört yüz santime gidecek bir duvar çizersem ve bu duvarın her kat planı boyunca çoğaltılmasını istersem, buraya gelip elemanlar arası düşey mesafeyi ve oluşturulacak kopya sayısını yazdıktan sonra buradaki özelliğe tıklamam ve OK'ye basmam gerekiyor. Daha sonra aynı şekilde bu elemanımı aralarında istediğim kadar mesafe olacak şekilde çoğaltıp Enter'a basıyorum. Ve bu işlemi uyguladıktan sonra Archicad karşıma bir uyarı penceresi çıkarıyor. Yani burada aslında bana üretmeye çalıştığım kopyaların farklı kat planlarında çizileceğini söylüyor. Ve ben bu işleme tamam deyip devam edersem ekranımda başka hiçbir çizim görülmüyor. Ancak üç boyut plana gelip baktığım zaman aslında duvarlarımın çizilmiş olduğunu görüyorum. Ve bu yandaki menüye gidip diğer kat planlarımı incelediğim zaman üç boyutta gördüğüm tüm duvarlarımın aslında plan bazında da çizilmiş olduklarını görüyorum. Yani bu seçenek elemanları düşeyde çoğaltırken aynı zamanda her birinin ait oldukları kat planlarına çizilmesini sağlıyor. Biz henüz bu çoğaltma menüsündeki taşıma ve döndürme özelliklerini inceledik. Buradaki üçüncü özellik aslında az önce işaretlediğimiz kutuyla aynı işlemi yapıyor. Ve gelip bu menüye tıkladığımızda taşıma ve döndürme menülerinde aktif olan bu kısmın artık burada aktif olmadığını görüyoruz. Aynı şekilde buradaki matrix kısmına tıkladığımızda da artık bu alttaki kısım devre dışı kalmış oluyor. Ancak bunu daha iyi anlamak için üç boyut penceresine geçiyorum ve buradaki elemanlarımın hepsini biri hariç siliyorum. Daha sonra çoğaltmak istediğim buradaki duvarımı seçerek klavyemden kısa yol kullanıp aynı menüye geliyorum. Ve buradan bu sefer buradaki üçüncü özelliği, yani yükseltme özelliğini aktif hale getirip buraya kopyalanmasını istediğim eleman sayısını yazıp OK'ye basarak menüden çıkış yapıyorum. Ve elemanımı köşesinden tutup çektiğim zaman artık biliyorum ki yazmış olduğum sayı kadar elemanımın kopyasından eşit aralıklarla üretiliyor.
Yine bu işlemi geri alıp bu sefer elemanlarımızın arasındaki uzaklığı belirleyerek çoğaltma özelliğini seçtiğimizde yine daha önce gördüğümüz gibi bu menü aynı şekilde çalışıyor. Yani istediğimiz sayıyı giriyoruz ve mouse'umuzu hareket ettirdiğimizde girdiğimiz sayıya göre o yüksekliğe ya da o uzaklığa her gelişimizde artık elemanımız kopyalanıyor. Yine bu işlemi geri alıyorum ve aynı menüden buradaki son özelliğe, yani matrix özelliğine gelip bakmak istiyorum. Burada yine grafik olarak elemanları çoğaltma seçenekleri aynı çalışırken bu alt tarafta diğerlerinden biraz daha farklı bir alan çıkıyor. Ve bu alana temel olarak X ve Y düzlemlerinde elemanlarımızın arasında olmasını istediğimiz mesafeyi girip bunların düşey olarak yükseltilip yükseltilmeyeceklerini seçiyoruz. Yani burada bu menünün bana anlattığı şey X düzleminde elemanlarımızın arasındaki mesafenin beş yüz santim olacağı, Y düzleminde ise yüz santim olacağı. Ancak Y düzlemindeki elemanların yatay olarak da yükseltilebilecek olmaları. OK'ye basarak menüden çıkıyorum ve elemanımı köşesinden tutup X düzleminde arasında beş yüz santim olacak istediğim kadar kopya ürettikten sonra ekrana tıklayıp bu sefer elemanlarımı Y düzleminde sürüklemeye başlıyorum ve biliyorum ki bu elemanların arasındaki mesafe de yüz santim. Tekrar bu komutu bitirmek için ekrana tıkladığımda aynı zamanda bu elemanların arasındaki düşey mesafeyi de ayarlayabileceğimi görüyorum. Ve istediğim mesafeyi girdikten sonra Enter'a basarak bu komutu bitiriyorum. Yani karşıma yatayda ve düşeyde aralıklarını belirlediğim istediğim sayıda eleman çıkmış oluyor. Yine bu işlemi geri alalım ve aynı menüye gelerek bu sefer buradaki ikinci seçenekteki tiki kaldırıp ilkine tik koyalım. Ve yine OK'ye basarak menüden çıkalım ve elemanımızı çoğaltmaya başlayalım. Buradaki elemanımı köşesinden tutup arasında beş yüz santim olacak şekilde istediğim kadar kopyasını üretip ekrana tıkladığımda bu sefer ilk seçeneğe tik koymuş olduğum için X düzlemindeki elemanların arasındaki düşey mesafeyi ayarlayabildiğimi görüyorum. Ve tekrar ekrana tıkladığımda yine mouse'umu Y düzleminde hareket ettirdiğimde bir öncekiyle aynı işlemi yapmış olduğumu görüyorum. Ve tekrar ekrana tıkladığım zaman işlemi bitirmiş oluyorum. Yine tabii ki bu menüde eğer kopyaladığınız elemanların kendi kat planlarına çizilmesini istiyorsanız daha önce gördüğümüz gibi buradaki kutuya tıklamanız gerekiyor. Bu dersimizde elemanları yatayda ve düşeyde aralarında eşit uzaklıklar olacak şekilde çoğaltmayı öğrendik. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.